Merhaba, bu videoda Office programının nasıl onarılacağını anlatacağım. Evet, bu işlem için ilk olarak Start butonuna tıklıyorum. Açılan bölüme denetim masası yazıyorum ve denetim masasının içerisine giriyorum. Denetim masasının içerisinden programlar ve özellikler yazan yeri buluyorum ve üstüne tıklıyorum. Evet, benim bilgisayarımda şu anda Office üç yüz altmış beş kurulu. Bu sizde Office iki bin on altı olabilir, iki bin on üç olabilir. Bu işlemi anlatacağım şekilde o sürümlerde de yapabilirsiniz. Evet, seçili duruma getiriyorum Office programını ve değiştir butonuna tıklıyorum. Onaylıyorum yapacağım işlemi. Evet, burada onarma seçenekleri karşımıza geliyor. Hızlı onarım ve çevrim içi onarım. Hızlı onarım birçok soruna çözüm sağlıyor ve internet bağlantısı gerekmiyor. Çevrim içi onarımda internet bağlantısı gerekiyor ve biraz daha uzun sürüyor. Ee, eğer Office programında sıkıntı yaşıyorsanız ilk hızlı onarım yapmanızı tavsiye ederim. Ve bilgisayar, bu onarma işlemi tamamlandıktan sonra bilgisayarınızı bir kere yeniden başlatmalısınız. Sorun çözülmezse çevrim içi onarım yapıp aynı şekilde bilgisayarınızı yeniden başlatıp e, sonucu inceleyebilirsiniz. Evet, e, Office programları onarma işlemi bu kadar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar.